Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Serhan. Bugün sizlerle beraber Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti olarak Age of History 2'ye devam ediyoruz. Evet, bu bölümde artık sıcak denizlere biz de geleceğiz. Normalde sıcak denizlerde biz bayağı büyüğüz. O yüzden de soğuk denizlere gelelim. Evet. Yanımızda Sovyetler Birliği... Bir dakika lan. Oğlum Yunanistan niye savaşa geldi? Abi niye? Ulan Yunanlar niye geldi ya? Tabi Ege Denizi onların hakkı olunca hemen de şey oluyor. Yalnız adalar sorununu hala çözemedik. Adaları Yunanlara bıraktım ben. Ben niye adaları Yunanlara bıraktım? Neyse ya. Komünist bir devlet kurmamız lazımdı. Evet, hedefi söylüyorum. Karadeniz benim olacak. Sıcak denizler Sovyetlerin, Yunanlara İzmir veririz. Ya da Çanakkale'yi vermiyor. Yok. Fethiye'yi veririz Yunanlara. Ya şimdi bir yerde söylemek istemiyorum. Hani yani çünkü yani vatanın her toprağı candır. Neyse. Ben Karadeniz, Sovyetler sıcak denizler olacak. Ortalarda bir başka bir komünist devlet kuracağız. Yunanları da parça bırakmak zorunda kaldık şimdi ya. Saçmalığa bak. Oğlum Yunanlar niye savaşa girdi ya? Neyse. O bu arada Sovyetler şeyimizi kabul etmiş. Gruba girmeyi. Türkler de Sovyetler de Sovyetler bu arada sınır hattında yeniliyorlar. Türkler Gürcistan'a kadar gitti şu anda. Abi hazır böyle olmuşken biz bir şöyle kendi o ittifakları da kendi aramızda bir sokalım arkadaşlar. Bulgarlar olmayacak. Ben zaten Bulgarları def edeceğim. Tamam mı? Bulgarlar çünkü şu anda demokrasiyle yok, monarşiyle yönetiyorlar. Tamam. Evet. Sonunda abi Marmara'yı ayarladık ve de büyük bir grup kurduk şu. Şu anda yani ismi Kızıl Yıldız olacak. Bu bir komünistlerin tek bir çatı altında birleştiği Kızıl Yıldız'ı şu anda bir sürü var. Yunanlardan hala bir saldırı yok. Ama Yunanlar ordu basım işlemleri yapıp orduları bizden geçirmeyi planlıyorlar. Sovyetler de gidiyor. Yani Sovyetler sadece gidiyor. Doğudan onlar, batıdan bizler. Umarım bir anda Transnistria falan savaşa girmez abi. Evet, bu arada Türk ordusuyla göz göze geldik şu anda. Bana bir tedirginlik bastı.
Pekala, şöyle hepsini bir yayalım. Güzel abi, tamam, Sovyetler orduları oradan yeniyor. Kaç tane ok var lan? Oğlum adam ordulara zibilyon zibilyon tane yere götürmüş. Şimdi onları toplamaya çalışıyor. Hay Allah'ım. Hay Allah'ım ya. Neyse. Şimdi Türklerden saldırılar gelebilir. Tamam. Başarılı bir şekilde aldık. Adamlar Edirne'ye giriyor. Dur. Edirne mi orası? Evet, Edirne'ymiş. Elemanlar Edirne'ye giriyor. Biz en iyisi o zaman. Abi aniden isyan çıkar diye tuttuğumuz orduları şu anda savaşa gönderiyoruz. Aha tamam. O zaman abi biz hemen hedefimiz olan soğuk denizlerde yayılma yapalım. Neden soğuk denizleri almaya çalışıyorum? Evet, çok güzel bir soru. Soğuk denizleri almaya çalışıyorum çünkü buradan petrol çıkıyor. Yani. Lan nasıl alamadık? Neyse tamam, takviye ordular geliyor oraya ya. Hallederiz biz onu. Aynen, takviyeler geliyor. Tamam. Zaten abi ezici bir üstünlük olarak ordu bakımından biz çok daha üstünüz şu anki durumda. Yunanlardan hala çıt çıkmadı. Adamlar savaşta olduklarını mı unuttu ya? Ben niye Yunanları zaten ben çağırmadım. Ben video öncesinden savaşı açtım. Pat bir anda Yunanlar saldırdı. Yani hiçbir şey anlayamadım. Tamamdır abi. Ruslar sıcak denizlere hala inemedi. Biz o zaman abi şu iç karmaşıklıkları bir halledelim de, tamam mı? Biz önce bir iç karmaşıklıkları halledelim. O süre zarfında da Sovyetler azıcık daha sıcak denizlere insin hocam. Biz de şöyle abi kuracağımız o İç Anadolu bölgesindeki Türkiye'yi ayarlayalım. Akdenizler dediğim gibi Sovyetlere vereceğim. Yani Hatay, yani yok lan, Hatay bu an şu anda bizde değilmiş, tamam. Tamam Sovyet, hadi oğlum ya, girin şu Akdeniz'e. Ben bu arada Sovyetlerle antlaşma yapamam çünkü ben Sovyetleri parayla bu savaşa çağırttım. Evet, doğru diyorsunuz. Ben Sovyetleri parayla çağırttım savaşa. Yani bu ne anlama geliyor demek? Ben map ayarlayamıyorum demek. Bakayım lan, dur. Azıcık iç karışıklıklar çıkart bakalım. Tamam abi. Şu Bulgarları da bir hallederiz hocam. Tamam mı? Bu arada Almanya'da, Nazilerde yani bir şey çıkmış. Tüberküloz hastalığı var. Güzel. Bu bizim için iyi. Ya bu arada bizim ülkemizde de gözüküyor. O zaman şurada bir hemen büyük bir gelişme yapalım. Tamam mı?
Burada şey olsun. Ne olsun? Biz buraya arttıralım ya. Böyle yatırım yapalım he. Böyle. Canım sıkıldı, yatırım yaptım. Evet. Tarihin saçma yatırım sebebi. Hiçbir savaş olmuyor bu arada bu aralar. Haberiniz olsun. Ben sadece savaş açıyorum. Amerika'ya bak. İsveçlilerle dost olmuş. Her neyse abi. Hadi. Oh tamam be, hallettik. Yunanlardan fazla bir şey çıkmadı. Zaten ben de fazla bir şey çıkmasını istemiyordum. O zaman barış konferansını hemencik halledelim. Umarım Sovyetler de güzel bir toprak alımı yapar. Almazsa hay ben böyle işe yani. Hay vah halimize. Bu arada tamamını alamıyoruz ülkenin. Önce vasallaştırma, sonra savaş sonra şöyle mesela. Bu ne abi? Abi şöyle en azından Balkan devletlerinin, Balkan topraklarını alalım. Şimdi vasallaştırmayla para cukkalama yaptık. İşte bu hocam. İşte Sovyetleri sonunda sıcak denizlere ulaştırdık. Umarım Yunanlara savaş açmaz yani. Adaları da isteyebilirler. Olabilir öyle işler. Neyse hocam. Ben direkt şunu bir ben direkt alacağım. Türkiye ihlak ediyorum. Zaten ordu bir sürü yerde var. Şimdi vasal olarak tabii de böyle yapmayalım. Aha. Komünist Türkiye şu anda görüyorsunuz. Bayrağı birazcık bana tuhaf geldi bu. Bu arada neden ben de bilmiyorum. Ege'leri Yunanlara vermeyeceğim. Ege'ler benim hakkım. Yo, verebilirim ki aslında. Neyse tamam. Şöyle evet. Komünist Türkiye'miz hayırlı olsun diyorum. Ne diyeyim yani şimdi. İnşallah linç etmezler. Yani çıkıyor bazen. Evet görüyoruz. Evet artık komünist bir Türkiye devleti de var. Bence abi biz Ege taraflarla bence biz Ege taraflarını da Sovyetlere verelim bu arada ya. Aynen. Yunanları fazla mı sıkıştırdık biz? Sanırım evet ya. Dur lan bunlardan para isteyeyim ben. Oha. Adamların da ekonomileri çok iyiymiş. Neyse tamam. Nasıl oluyor? Ege adaları tamam. Ege denizi. Adaları değil dur. Adalar apayrı mevzu. Çok adalarla ilgili konuştum bu aralar. İnşallah bir şeyler olmaz. Aha. Tamamdır hocam. İçeride bir tane Komünist Türkiye devleti var. Hedefimiz olan soğuk denizler tamam. Hallettik yani. Ve de Anadolu'da da yani bu Asya topraklarında da yeni bir komünist devleti oluşturmaya başardık. Evet Türkiye o da. Komünist Türkiye olarak kaçıyor. Bu arada burada bir dakika ya. Burada niye Bülent Ecevit var ya? Gazi Mustafa Kemal Atatürk olması lazımdı. Ben niye uzun okudum? Şeyden dolayı diyorum bu arada. Şimdi hani bu 2. Dünya Savaşı senaryosu olduğuna göre 2000'lerden adam ne arıyor ya? Neyse tamam.
Siyasete girmez umarım dediklerim. Bu arada Sovyetlerle bayağı büyük bir sınırımız var. Bu da hedeflerimiz arasındaydı. Yani Sovyetlerle ticaretlerimiz çok da olacak. Aynı zamanda biz aynı grupta olduğumuzdan dolayı bu da bizim için ticari anlamda değil de çoğu işte işimize yarayacak. Bu arada biz de şu Macarları bir halledelim hocam, tamam mı? Macarları halledelim. Macarları nerede kursak ya? Aslında var ya, bir şey diyeyim mi? Bu boyutlar iyi gibi lan. Dur. Şöyle abi azıcık bu küçültme yapacağım. Şu taraflar bu ne oğlum? Bu kadar da küçük. Bu kadar da küçük olmamalı. Vatikan'ı kurmuyoruz burada. Gerçi Vatikan'la da oğlum Vatikan'la da oynanmaz ki be. Neyse. Vatikan <laughs> diye bir ülke var, o yüzden diyorum. Umarım biliyorsunuzdur. Evet, gayet iyi hallettik. Bu bölüm bayağı güzel geçti. O zaman bir sonraki bölümde artık ilk faşist ülkeyle savaşımızı vereceğiz. O da Macarlar olacak. Yok ya, başka yok, ben başka devlet bulurum. Haberiniz olsun. Ben başka bir devlet bulurum. O zaman bir sonraki bölümde artık nereye saldırırsak benim içimden nereye saldırmak gelir bilmiyorum. O bölüme kadar görüşürüz yani. Ne diyeyim yani. Çok uzattık. Neyse.